Mayonez için gerekli malzemelerimiz bir su bardağından bir parmak eksik su, üç tepeleme yemek kaşığı un, yarım çay bardağından bir parmak fazla ayçiçek yağı, bir yumurtanın sarısı, iki çay kaşığı limon suyu ve tadına göre ayarlayacağımız tuz. Önce un ve suyu muhallebi kıvamına gelinceye kadar ocakta pişiriyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. üç tepeleme yemek kaşığı unumuz var. Unumuzu ve suyumuzu muhallebi kıvamına gelinceye kadar ocakta pişiriyoruz. Suyumuz ve unumuz muhallebi kıvamını aldı. Burada hemen sıcakken dar, uzun bir çırpma kabının içerisine hemen döküyoruz karışımımızı ve üzerine ayçiçek yağını ilave edip hiç vakit kaybetmeden çok hızlı bir şekilde çırpıyoruz. Yağı eklediğimiz karışımımız artık mayonez kıvamını almaya başladı. Bu noktada bir yumurtanın sarısını ilave edip biraz daha çırpıyoruz. Bir beş dakika daha çırpmamız yeterli. Bu noktada tadına bakıp e, olma kıvamına göre limon suyunu ve tuzunu ekleyebilirsiniz. Mayonezimiz hazır. Bu noktadan sonra mayonezi ufak bir kavanoza ağzını sıkıca kapatarak buzdolabında iki gün saklayacak şekilde kaldırabilirsiniz. Ya da hemen kullanmak istiyorsanız genişçe bir kaseye boşaltıp biraz soğuduktan sonra da direkt kullanacağınız malzemenin içerisine katabilirsiniz. Afiyet olsun.